Doğa teması, doğa başlığı üzerinden hepimizin duyarlılığı olan, e, bu konuda elimizden geldiğince farkındalık yaratmak istediğimiz bir alan olan doğa konusunda bir araya geldik.
Biz kullandığımız plastik enstrümanı e, tabii ki bir şeyleri anlatabilmek adına plastik kullandık ama aslında plastiğin hiç kullanılmaması gerektiğini, e, belki de hiç üretilmemesi gerektiği fikrindeyiz.
Hı hı.
Atık malzemeleri bir enstrümana dönüştürüp melodiler yakalayabilir miyiz? E, bir müzik çıkarabilir miyiz?
Farklı materyaller kullanarak başka çalışmalar yapma planımız var.
Bestelerimizin tümü e, doğa teması, küresel ısınma, e, doğal kaynakların korunması,
Fungi yani mantardan geldi. E, aynı şekilde mantar gibi çoğalıyoruz dedik.
yaşasın yaratıcılık demek istiyorum ben.